Sevgili öğrenciler, dersimizin bu bölümünde de saptırıcı levhaları işleyeceğiz. Şimdi bu şekilde yüklü paralel levhalar arasına artı Q yüklü bir cisim V sıfır hızıyla girmiş olsun. Burada yer çekimini ihmal edelim. G'yi yer çekimi ivmesini biz sıfır kabul edelim. Bu artı Q yüklü cisme bir elektriksel kuvvet etki ettiğinden dolayı bu şekilde bir yörünge izleyecektir. Yani kendi içeriye giriş doğrultusundan Y kadar saparak buradan dışarıya cismimiz çıkacaktır. Şimdi bu sapma miktarını burada bulalım. Sapma miktarı yatay atıştan da bunu hatırlayabiliriz. H yüksekliğinden yatay atıldığında yere düşme süresi bir bölü iki G T kareydi. Dolayısıyla Y yolunu alma süresi bir bölü iki ivmesi A kadar çarpı buradan buraya gelme süresi T dersek çarpı T kare şeklinde yazılır. Yani sapma miktarını buradan bulabiliriz. Şimdi paralel levhalar arasında cismimizin ivmesi Q V bölü D M kadar. Dolayısıyla Y eşittir bir bölü iki Q çarpı V bölü D çarpı M çarpı T kare şeklinde olur. E, cismimizin bu yolu alma süresi de e, levhanın, e, levhanın buradaki boyuna L diyecek olursak L kadar yol aldı V sıfır hızıyla T sürede T'yi buradan çektiğimizde L bölü V sıfır olacaktır. Buradan da Y'yi tekrar yazacak olursak bir bölü iki Q çarpı V bölü D çarpı M çarpı L kare bölü V sıfırın karesi olur. E, sapma miktarı bunlara bağlıdır. Yani cismimizin yüküne bağlı, e, uygulanan V gerilimine bağlı, D uzaklığına, levhalar arasındaki uzaklığa, cismimizin kütlesine, levhaların uzunluğuna e, ve cismimizin levhalar arasına giriş hızına bu şekilde bağlı olur deriz. Şimdi de osiloskopu inceleyelim. Osiloskop bu şekilde bir e, hızlandırıcı e, levha, bir de saptırıcı levhadan oluşmuştur. Şimdi hızlandırıcı levhanın içine, e, içinde serbest bırakılan elektron bu şekilde e, bir kinetik, kinetik enerji kazanır. Yani burada hızlanır. Belli bir V hızıyla saptırıcı levhanın içine girerek bu şekilde bu levhanın içinde saparak karşı tarafa çarpar. E, dolayısıyla aslında bu bir elektron tabancasıdır. Karşı levhaya çarptığında da burada ışıma yaparak görüntüyü oluşturmaktadır. Şimdi bunun hareketini inceleyelim. Hızlandırıcı levha içinde V H gerilimiyle, e, hızlandırıcı gerilimle elektron hızlandırılmış olsun. Elektronun yüküne Q diyecek olursak Q elektron diyelim. Burada cismimizin kazandığı enerji Q çarpı e, V hızlandırıcı kadar olacaktır.
Bu da e, cismimizin kazandığı kinetik enerjiye eşittir. Yani bir bölü iki M V kare kadardır. Dolayısıyla buradan V hızını çekecek olursak, yani şuradaki saptırıcı levha içine girme hızını e, bulabiliriz. Buradan V eşittir karekök içinde iki Q çarpı V hızlandırıcı gerilim bölü M şeklinde olur. Şimdi buradaki sapma miktarını e, tekrar yazalım. Sapma miktarı S kadar burada sapmış. E, S eşittir. Daha önce bunu çıkarmıştık formülünü, sapma miktarının formülünü. E, neydi bu? bir bölü iki Q çarpı V bölü D çarpı M çarpı e, T süresini L kare bölü V kare şeklinde yazmıştık. Bunu buraya biz uyarlayalım. Sapma miktarı S eşittir bir bölü iki Q çarpı V saptırıcı gerilim var burada bölü D dediği bu saptırıcı levhanın arasındaki uzaklık D çarpı M elektron kütlesi çarpı L yine saptırıcı levhanın uzunluğu L kare bölü. Şimdi buradaki V yerine de e, yani şuradaki V kare ifadesini şunun karesini alıp yazabiliriz. E, dolayısıyla iki Q çarpı V hızlandırıcı gerilim bölü M, M yukarı çıkar, şuraya yazalım. E, bunları e, sadeleştirdiğimizde M'ler buradan sadeleşir. Sapma miktarı S eşittir iki ile ikiyi çarptık, bir bölü dört çarpı V S bölü V H çarpı e, L kare bölü D şeklinde olacaktır. Şimdi sapma miktarı demek ki burada e, saptırıcı gerilime e, bağlı, saptırıcı gerilime doğru orantılı, saptırıcı levhanın uzunluğuyla e, uzunluğun karesiyle doğru orantılı, yine saptırıcı levhanın e, genişliğiyle D buradaki genişliğiyle ters orantılı ve hızlandırıcı gerilimle ters orantılıdır deriz. iki bin altı yılında e, osiloskopla ilgili sorulmuş bir soru var şu şekilde. Düşey kesiti şekildeki gibi olan düzenekte iletken K L levhaları arasındaki elektrik alanının büyüklüğü E bir. Yani burada gerilimi vermemiş de elektrik alanı vermiş. E, M N levhaları arasındaki de E ikidir. K levhası önünde ilk hızsız harekete başlayan bir proton D kadar saparak perdeye O üssü noktasında çarpıyor. Levhaların ve perdenin konumları değiştirmeden E bir E iki için aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılırsa D uzaklığı kesinlikle küçülür.
Şimdi yüklü bir parçacığın osiloskoptaki sapma miktarını yazmıştık. Tekrar bunu burada yazalım. S eşittir sapma miktarı bir bölü dört çarpı V saptırıcı gerilim bölü V hızlandırıcı gerilim çarpı e, L kare bölü D kadardı. Buradaki sapma miktarına D demiş. Biz de D diyelim. bir bölü dört çarpı V saptırıcı gerilim V hızlandırıcı gerilim çarpı L dediğimiz saptırıcı levhanın uzunluğu L kare bölü D dediğimizde e, saptırıcı levhanın genişliği. Buna biz X diyelim. Şuradaki D ile karışmasın. Bölü X olsun burası. Dolayısıyla burada e, D uzaklığını azaltmak için hangisi yapılırsa, E bir ve E iki için hangisi yapılırsa D uzaklığı kesinlikle küçülür diyor. Şimdi levhalar arasında oluşan elektrik alan V bölü D kadardı. Yani gerilimle elektrik alan doğru orantılı. Dolayısıyla saptırıcı gerilimi azalttığımızda D uzaklığı azalır. Yani E ikiyi azalttığımızda D uzaklığı azalacaktır. Hızlandırıcı gerilimi artırdığımızda D uzaklığı azalır. Yani E biri artırdığımızda D uzaklığı azalacaktır. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneği olur. Yani E biri artırdığımızda D uzaklığı kesinlikle azalır deriz. iki bin sekiz yılında sorulmuş bir sorumuz var. Birbirine paralel X, Y, Z ince iletken levhaları elektromotor kuvvetleri iki E, üç E olan üreteçlere şekildeki gibi bağlanmıştır. O noktasında hareketsiz tutulan bir elektron serbest bırakıldığında Y levhasındaki delikten geçip kesikli çizgiyle belirtilen yolu izleyerek Z levhasına ulaşmadan geri dönüyor. Buna göre elektron nereden geri döner? Bunun da biz formülünü çıkarmıştık. Neydi? Tekrar hatırlayalım. V bir bölü V iki hızlandırıcı gerilim, yavaşlatıcı gerilim eşittir. Cismimizin burada aldığı yola x diyecek olursak x bölü D ikiye eşittir. D iki dediğimiz ikinci levha arasındaki uzaklık. Dolayısıyla V bir gerilimi yani E M K iki E kadar iki E bölü V iki üç E kadar eşittir. Cismimizin Y Z arasında aldığı yola x diyecek olursak x bölü D iki uzaklığı da buradaki üç D kadar. Buradan bu işlemi yaptığımızda x eşittir iki D bulunur. Yani cismimiz Y Z arasında iki D kadar yol alır. M noktasından e, ne yapar? Geri döner. Doğru cevap D seçeneğidir.